Sevgili arkadaşlar merhaba. Kan Çiçekleri dizisini sevenler için efsane bir haberle karşınızdayız. 2 sezondur ister senaryosu ile olsun isterse de genç oyuncu kadrosu ile izleyicileri hayran bırakan Kan Çiçekleri dizisi bu kez yurt dışında reytingleri alt üst etti. Bildiğiniz gibi son zamanlarda Türk yapımı diziler yurt dışında büyük talep olduğu için satılıyor. Türk dizilerine gösterilen ilgi sayesinde yurt dışında Türk ünlülere de saygı gösterilmektedir. Kan Çiçekleri dizisi de en başarılı yapımlar arasında yer alarak yurt dışına satılmaktadır. Kan Çiçekleri dizisinin yurt dışı dağıtımı Global Agency tarafından yapılmakta ve dizi özellikle Bosna Hersek, Makedonya, Romanya, Gürcistan, Rusya, Azerbaycan ve Belarusya gibi önemli ülkelerde yayınlanmakta. Kan Çiçekleri dizisi özellikle Gürcistan'da 13.97 reyting alarak uluslararası başarı elde etmeyi başardı. Kan Çiçekleri dizisinin yapımcısı olan Unique Film ve Prince Pictures son yıllarda en başarılı yapımcı şirket olarak tarihe geçtiler. Peki sizce Kan Çiçekleri dizisinin başarısı tesadüf mü? Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.